Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişi bana geri dönecek mi? Açılımını sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi bir bakalım bakalım. Bu deste için kartlar bizlere neler söyleyecek? Bana geri dönecek misin? Ve bunu Katina aşk destemle yapacağım. Ve açıkçası bunu da bu desteği yapacağım için çok daha mutluyum. Hemen sizlere de bunu aktaracağım. Hangi desteleri yapacağımı da. Şimdi bir tanesi pembe likit taş. Tamam mı? Birinci deste bu olacak. İkinci destemizde kahverengi siyahımsı bir likit taşımız. Şöyle üzerinde de şöyle yansımalar olan bir taşımız, likit taş. Bu daha böyle doğal bir formda birinci olandı ama rengi çok tatlı bunun da. Evet, 1, 2, 1, 2 olmak üzere de kodladık. Sizlerin gözü önünde de bir bakın bakalım. Geri dönecek mi sorusuna çok net cevaplar alabileceğimiz harika bir desteğiyle karşınızdayım. Zaten birebir aşk destesi olduğu için daha ne olsun, değil mi? Geri dönecek mi ve geri döndüğü zaman nasıl olacak? Gel bakalım. Hemen yorumlayalım. Hemen hemen hemen. Çünkü çok istenilen bir konu. Çok beklenilen bir konu. Gel bakalım. Hemen yorumlayalım. Birinci destemizde açılımla başlıyoruz. Gel bakalım diyorum. Geri dönecek mi? Geri döndüğü zaman nasıl olacak? Şimdi iyi dinleyin beni. Bu size yalanlar söyleyerek, sizin güveninizi suistimal ederek sizi kandırmış. Sizi çok fena kandırmış. Yani adeta sizi sırtınızdan vurmuş. Siz bu ilişki için çok emek harcamış, çok fedakar davranmış, kendinizden feragat etmiş bir insansınız. Hani fedakarlık cefa getirmiş size adeta, öyle diyeyim. Ve ayrılmışsınız. Hatta uzun zamandır belki bir kopukluk oldu veya öyle bir ayrılık oldu ki sanki uzun zamandır bir hani biz kopuğuz gibi düşünüyorsunuz. Çünkü niye? Her dakika hani veya her an konuşuyorduk. Her an böyleydik, her an şöyleydik gibi.
Ama size gelecek bu. Söyleyeyim. Geri dönecek. Ama siz ona eskisi gibi olmayacaksınız. Eskisi gibi böyle fedakar, anlayışlı, sessiz, uslu, ilişkiyi onun eline bırakan biri olmayacaksınız. Siz de bu saatten sonra elinizi masaya vurduğunuz bir döngüde olacak ve siz aslında bunu yaptığınız zaman sizden kötüsü olmuyor. Neden biliyor musun? Sen eskisi gibi değilsin. Sen bana güvenmiyorsun. Sen benden intikam almak için barıştın. Sen benden hınç için barıştın deyip sizi suçlayarak başınızın etini yiyecek ve sizi suçlayarak yine terk ediş olacağını görüyorum. Bak burada tutkulu bir ilişki varmış. Tutkulu, cinsellik dolu, hatta bazılarınız için arzu dolu bir ilişki ve kendinizden çok onu çok sevdiğinizi, çok değer verdiğinizi ama bunun sonucunu hep nankörlükle almış olduğunuzu ve bu son yaptığını hala diyorsun ki hazmedemiyorum. Benim gibi bir insana bu yapılır mı dediğinizi görüyorum ama yapmış ve sonraki zamanda da siz ona eskisi gibi davranmayınca da sizi suçlayacak ve bir de üstüne tekrar kendisi gidecek olduğunu da bahsetmek istiyorum. Bu desteğiyle de alakalı. Yani geri döndüğü zaman pek iç açıcı görünmüyor. O yüzden geldiği gibi geri göndermek bunu fayda var demek daha doğru olur sanki. Gene de siz bilirsiniz. Peki. Gelelim diğer kahverengi siyahımız taşımıza. Geri dönecek mi? Geri döndüğü zaman ne olacak? Bir yorumlayalım bakalım. He, bak burada ruh eşi kartı çıktı. Birbirinizin ruh eşi olma durumu var. Hatta şöyle bir şey var. Öyle bir birliktelikmiş ki bu sizinki. Sanki evliymiş gibi. Sanki yıllardır berabermiş gibi. Birbirinize son derece güven duyduğunuz veya sizin çok güvendiğiniz demek istiyorum. Çünkü bu insan çok şüpheli, çok kıskanç. Huyu gereği böyle kıldan nem kapan bir insanmış. Bunu söyleyeyim. Şimdi bak. Bu gelecek. Bunu da söyleyeyim. Ama gözü sizin üstünüzde olacak ve sizi çok darlayacak. Ben yokken sen ne haltlar yedin diyecek. Aynen böyle. Kimlerle görüştüm, biri var mı, biri yok muydu? Hayatını öğrenmeye çalışacak. Anlatabiliyor muyum? Onun yokluğunda sen neler yaptın? Çok kıskanç.
Acayip kıskanç ve sizi bunaltacak olduğunu gördüm bir süre. Ama ilişkiniz belli bir yerden sonra evlilik için gidiyor olacak. Bunu söyleyeyim. Sizi çok önemseyen, çok size aşık, gözü sizden başkasını görmeyen ve aynı şekilde sizin de onun için hani diyor ki sen de benim için şu konumda ol istiyorum. Benden başkasını gözün görmesin istiyorum diyor. Ama çok inatçı, çok kuşkulu, çok kuruntulu, çok şüpheli bir insan. Hatta bazılarınızın partneri evli olabilir. Veya siz evli olabilirsiniz. Burada çünkü başka bir kişiyi daha gösteriyor. Ve diyor ki ben bu konuyu halledeceğim veya senin bu konuyu halletmeni bekliyorum. Ve sonrasında biz ikimiz yeni bir başlangıç yapacağız diyor. Ama geldiği zaman üstüne basa basa söylüyorum. Onun yokluğunda siz ne haldeydiniz? Ne durumdaydınız? Kazıyacak altını. Hani bir şey yapmamış olsanız bile ne? Kazıyacak yani. Niye? Bunun huyu bu. Huyu bu. Anlatabiliyor muyum? Huyu bu. Sen hep ona ait ol istiyor. Sen hep onda kal, hep onun ol istiyor. Başka bir kişinin ihtimalini bile yani duymaya tahammülü yok. Çıldırır. Çıldırır yani sen böyle biriyle selamlaştığını bile duysa çıldırır, gemileri yakar olduğunu görüyorum. Ve onu burnundan fitil fitil getirmeye çalışır olduğunu da bu desteği içinde bahsetmek istiyorum. Sizden başkasının gözü görmüyor ve senin de aynı şekilde olmanı istediğini görüyorum. Çok değerlisin onun için ve aynı şekilde ben de senin için bu denli değerli olmak istiyorum. Ben seni el üstünde tutarken ben de o şekilde olmak istiyorum diyor. Yani verdiğini almak istiyor demek en tabii doğru cümle bu desteği için demek istiyorum. Ama gelecek ve birlikteliğiniz sevgi dolu, huzur dolu bir birliktelik olacak olduğunu da bahsetmek istiyorum. Ama zaman zaman ki bu kıskançlıkları, kuruntuları sizi darlayabilir. Bunu da bahsetmek isterim. Bu deste içinde. Evet canlarım benim. Açılım bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Çok iyi bakın kendinize. Hoşçakalın diliyorum.